Rahat bıraksanız olur mu beni?
<laughs> Biliyorsunuz.
Ne?
Lan sen yap. Yapıyor muyum?
Ay. Aç hadi aç aç.
İbo kime diyorsun lan?
Aynı anda açın bakayım aynı anda.
Anıl niye yapıyor? <laughs> Ben yapacağım. Ya açıyor mu işte o? Siz duymuyor musunuz?
Duyuyoruz oğlum duyuyoruz. Açma lütfen.
Ben de kendi kendime eğleniyorum sana.
Hayır açma lütfen. Çok ses geliyor.
Anıl da geliyormuş İbo. Bak izle İbo ne yapıyormuş.
Çok çok ses geliyor. Sağır oldum. Sağır.